Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün LGS'ye yönelik 3 soruyu birlikte çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir içecek fabrikasında limonlu ve erikli içecek yapılmaktadır. Elde edilen içecekler özdeş kutulara boşluk kalmayacak şekilde konulmaktadır. Bir günde üretilen limonlu ve erikli içecekler daire grafiğinde ve bu aromalı içeceklerin aroma miktarları ise sütun grafiğinde verilmiştir. Buna göre bir kutu limonlu içecekteki limon aromasının bir kutu erikli içecekteki erik aromasına oranı nedir? Bize neyi soruyor? Limon bölü eriği soruyor. Şimdi limonun derecesi 90 ise bir tam açı 360 derece olduğundan 360 eksi 90 eriğe 270 derece kalır. Limona biz x dersek eriğin oranı 3x olur. Aroma miktarlarına gelince limonun oranı 4y, eriğin oranı ise 3y. Şimdi bize limon bölü eriği soruyordu. Limon x. Buradaki aroma oranı 4y. O yüzden çarpıyoruz. Erik 3x. Buradaki eriğin oranı 3y. X'ler gider, y'ler gider. 4 bölü 9 cevabımız C olur. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıda 3 tane dikdörtgen cisim verilmiştir. Bunlarda sırasıyla 48, 54, 60 kilogramlık farklı mısırlar vardır. Ve bu mısırlar birbirine karıştırılmadan eşit büyüklükteki dikdörtgenlere konulacaktır. En az kaç torbaya ihtiyaç vardır? Şimdi en az kaç torbaya ihtiyaç olduğunu sorduğu için bize ve eşit büyüklükteki torbalara konulacaktır. Yapmamız gereken şey bunların EBOB'unu almak olur. Alalım. 2'ye böldüm 24, 27, 30. 2'ye böldüm 12, 27, 15. 2'ye böldüm 6, 27, 15. 2'ye böldüm 3, 27, 15. 3'e böldüm 1, 9, 5. EBOB 6'ymış. O zaman 48'i 6'ya bölersem 8, 54'ü 6'ya bölersem 9, 66'ya bölersem 10 olur. Kaç tane torbamız olmuş oldu? 8 artı 9 artı 10'dan 27. Cevabımız C oluyor. Bir matematik öğretmeni sınıfta ders anlattığı sırada tahtaya şekildeki denklemi yazıyor ve sınıfa dönüp öğrencilerine bu denklemin terimlerini söylemelerini istiyor. Öğretmen öğrencilerden birinin yanlış cevap verdiğini söylediğine göre yanlış cevap veren öğrenci kimdir? Şimdi 4x eksi 7'nin karesi a eksi b'nin karesi formatında. A eksi b'nin karesi neye eşittir?
Birincinin karesi eksi 2 çarpı birinci terim çarpı ikinci terim artı ikinci terimin karesi. Burada da yapmamız gereken şey aynı. Aynı formattalar çünkü. 4x'in karesi eksi 2 çarpı 4x çarpı eksi 7 artı eksi 7'nin karesi eşittir 16x kare eksi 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 artı 8 kere 7 56x artı eksi 7'nin parantez karesi 49 gelir. Bir terimimiz 16x kare, diğeri artı 56x, diğeri de 49. Ahmet doğru söylemiş. Yusuf doğru söylemiş. Can eksi 28x demiş. Öyle bir terimimiz yok. Kadir de 49 demiş. O da doğru. Cevabımız Ceyhan olur.